Varisin tanısını nasıl koyuyorsunuz? Genelde şikayetler nasıl oluyor? Hani gözüken tarafını biliyoruz tabii ki ama onun dışında.
Evet, Varis hastalığında şikayetler özellikle yani sabah pek şikayet olmaz da öğlene doğru, öğleden sonra bacaklarda dolgunluk hissi, ağrı, kramplar, ayak bileğinde kaşıntılar, erkeklerde kıl dökülmesi, buna benzer ödem, bacakların şişmesi gibi bir takım bulgular görülüyor.
Hmm. Hmm. Hmm.
Buna benzer şikayetleri olanlara mutlaka altın standart renkli Doppler ultrason çektiriyoruz.
Hı hı.
Doppler ultrason da usulüne uygun çekilmesi lazım. Gerek hasta ayaktayken gerekse yatar pozisyonda güzelce damarları değerlendiriyoruz. Damarın çap miktarını ölçüyoruz. Reflü dediğimiz kaçak miktarı bizim için çok değerli.
Hı hı.
Genel olarak hem derin sistem hem de yüzeyel toplar damar sistemini çok detaylı değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı. Peki teknoloji çok hızlı ilerliyor. Özellikle tıp alanında da çok hızlı gelişmeler görüyoruz. Şimdi varis tedavisi aslında nereden nereye geldi? Neler uygulanıyor?
Evet, şimdi varis tedavisi çok konuşuluyor. Aslında iyi de oluyor. Yani sizler bizler öncülük ediyoruz bu konuda. Çok yaygın toplumda çünkü hayat konforunu bozan bir durum. Yani bu noktada tabii teknolojinin ilerlemesiyle çok eskiden açık ameliyatlar yapıyorduk.
Hı hı.
Ama son 25-30 yılda tüm dünyada ilerleyen teknoloji biz ülkemizde de kullanıyoruz uzun yıllardır.
Hı hı. Hı hı.
Ben hatta ileri teknoloji modern varis tedavisi diyorum. Hiçbir şekilde kesi olmadan ufak bir iğne deliğinden tabiri caizse özel bir tel yardımıyla damarın içine yerleştirip yüksek ısıyla damarı kapatıyoruz tabiri caizse.
Hı hı.
Bir daha kişi ne kadar ayakta da kalsa, çünkü varis yer çekiminin etkisiyle oluşan bir şey.
Tabii ki kan dolaşımı.
Damar normalde düz boru halinde olması gerekirken sünüyor, esniyor ve S şeklini alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kıvrımlı, dışarıdan da baktığımız zaman kozmetik sorunlarla da karşılaşıyoruz.
Tabii ki.
İşte bu damarları bu özel yöntemle, özel bir tel vasıtasıyla ultrason eşliğinde yerleştirip yüksek ısıyla kapatıyoruz.
Hı hı.
Bir daha kişi ne kadar ayakta da kalsa, örneğin günde 6 saat uyuduğumuzu düşünelim, 18 saat ayaktayız.
Hı hı.
Hani bu süreci tedavi sonrası kişi çok daha rahat ve konforlu geçiriyor.
Konforlu geçirebiliyor.
Amacımız zaten hayatı konforlu hale getirmek.
Hı hı. Ameliyat hala bir opsiyon ama değil mi tedavide?
Ameliyat hala bir opsiyon tabii ki.
Ama çok ilerleyene kadar, yani ameliyata gelene kadar seçeneklerimiz çok artık anladığım kadarıyla.
Tabii şimdi ben çalışmalar da yaptım bu konuda. Her hastalıkta olduğu gibi erken tanı ve teşhis, ardından tedavi çok mühim. Kişi daha fayda görüyor yapılan tedaviden. Ama açık yöntemler hala bir takım yerlerde yapılıyor olabilir.
Hı hı.
Kişinin durumuna göre zaten tedavi planlarken kişiye özel tedavi planlamak lazım.
Tabii.
Yani her hastaya aynı şeyi yapacağız diye bir kural yok.
Tabii ki.
Burada hekimin tecrübesi, genel birikimi çok mühim. Ben de bir akademisyen olarak yani hastalarda kişiye özel tedavi yöntemleri uygulamaya çalışıyorum. Çok daha faydalı oluyor.
Tabii ki.